Ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Fenerbahçeli İş Adamları Derneği FBİAD TV bugünden itibaren yayında sizlerle ve Biz Bir Aileyiz programının ilk konuğu dernek üyemiz, çok güzel, çok zarif bir hanımefendi sevgili Sengül Sarışın. Hoş geldiniz Sengül Hanım.
Hoş bulduk. O sizin güzelliğiniz. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet, biz de hoş geldik çünkü Biz Bir Aileyiz programını artık yeni başladık FBİAD TV'de. Hepimiz heyecanlıyız. Bizim yeni bebeğimiz artık bu. İnşallah yine birbirinden kıymetli.
İnşallah birlikte büyütürüz.
İnşallah birbirinden kıymetli konuklarla ve dernek üyelerimizle beraber dediğiniz gibi bebeğimizi birlikte büyüteceğiz.
İnşallah.
Şimdi Sengül Hanım, biz sizi tanıyoruz ama tabii ki sizi tanımayanlar için kısaca kendinizden bahsetmenizi rica edeceğim.
Sengül Sarışın, iş insanıyım. Sarbay Gıda'nın sahibiyim. Sarbay Gıda, kozmetik ve gıda üzerine ticaret yapan ve üretim yapan bir firma. Aynı zamanda danışmanlık da veriyor.
Başka başka işleriniz de var biliyorum.
Evet, aslında çok yönlü. İşte kullanılan usturalar, berberlerin kullandığı.
Siz evet erkek egemen bir sektörde var olan bir kadınsınız.
Evet, maalesef öyleyiz.
Niye maalesef?
<laughs> Biraz kadın olmanın zorluğunu çok yaşıyoruz.
<laughs> Bence çok büyük bir başarı. Öyle mi?
Her sektörde tabii ki vardır da bizim egemenlik biraz daha üst safhada. Çünkü tamamen erkekler üzerine yapılmış bir konseptin içerisindeyiz.
Hı hı.
İşte berberlerin kullandığı usturalardan tutun, işte hijyen ürünler. Biz bunları genelde Türkiye'de üretiyoruz ama yurt dışında ihracatımız var. Şu an inşallah Türkiye'de de olmak için uğraşıyoruz.
İnşallah yolunuz açık olsun.
Oluruz da.
Tabii ki bir kadın olarak her zaman kadınlara hep destek, tam destek sevgili izleyiciler.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Peki şimdi geliyoruz en büyük aşkımıza, Fenerbahçe'ye. Tabii ki Fenerbahçeli olma hikayenizi sizden dinleyeceğim.
Şöyle, <clears throat> yani Fenerbahçe olduğumu bilmiyorum açıkçası. Fenerbahçe doğduğumdan beri Fenerbahçeliyiz. Çünkü ailede bir Fenerbahçe sempatisi vardı zaten. Etrafımdaki arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarım. Hatta babam benim Samsunlu. Oradan maça gittiğimizde herkes, Samsunspor'la Fenerbahçe maçı vardı. Ben Fenerbahçe diye bağırıyordum.
Süper.
Hani <laughs> Fenerbahçe'yi çok seviyordum.
Ne oldu sonra? <laughs> Ne oldu sonra?
Fenerbahçeliyim. Sonrasında Fenerbahçeli.
O maç günü ne oldu yani?
<laughs> Evet, çok şey olmadı. Herkesin tepkisini çektim ama Fenerbahçe'yi seviyorum. Babam Galatasaraylı olmasına rağmen ben Fenerbahçeliyim. Kızım Fenerbahçeli, eşim Fenerbahçeli. Yani ailenin %90'ı Fenerbahçeli.
Maçlara gidiyor musunuz?
Maçları birkaç kez gittim ama onun dışında çok fazla gidemiyorum maalesef. İş hayatı o kadar çok engel koyuyor ki sosyal hayatı yaşamaya. Çünkü üretim sürekli hayatımız olduğu için Maalesef ancak canlı yayınlarda seyrediyoruz.
Vakit bulamıyorsunuz.
Tabii ki <clears throat> desteğimizi hiç bir zaman bırakmadık. Yani gitmemiz gerekmiyor diye düşünüyorum.
Hep destek, tam destek Fenerbahçe.
<laughs> Aynen.
Nerede olursak olalım hepimizin en büyük aşkı Fenerbahçe. Peki bu arada kızım da Fenerbahçeli dediniz. Kızınız aynı zamanda Fenerbahçe'de bir de sporcu.
Evet, Fenerbahçe Koleji'nin kurmuş olduğu <laughs> Melisa kızımla gurur duyuyorum.
Melisa. Ona bir el sallayalım mı önce? Melisa. <laughs>
Kendisi sporcu çocukluğundan beri. Hem koşuda olsun hem voleybolda olsun. Şimdi ikinci ligde oynayacaklar. İnşallah pandemi hepimizi etkilediği için onları da etkiledi. Antrenmanlarına artık bu Temmuz ortasında başlayacaklar. İnşallah hem okul hayatı hem eğitiminde sporcu olmanın da o kadar çok getirdiği şeyleri ben kızımda gördüm.
Tabii.
İnşallah hayatı boyunca spor hayatında olur.
Mesela hemen soralım mı bir anne olarak mesela neler görüyorsunuz? Sporun kızınıza ne gibi faydaları olduğunu görüyorsunuz?
Bir kere disiplinli. Bu çok güzel. Yani disiplinli olması, sayısal tarafının daha aktif olması, daha kuralcı olması, hayatında kurallarının olması, net olması çok hoşuma gidiyor. Siyahla beyaz arası yok.
Peki, geliyoruz FBİAD'a. FBİAD'la nasıl tanıştınız?
FBİAD'la çok sevdiğim bir dostumun sayesinde tanıştım. Yani böyle sohbet ederken işte sen çok sosyalsin falan, işte bizim FBİAD'ı neden düşünmüyorsun falan derken bir anda olduk. Sağ olsun Belma Hanım da <laughs> çok kadın olduğumdan dolayı işte olmanızı çok istiyoruz falan. O da beni biraz daha motive etti.
Motive etti.
Edince ben de içinde olmak istedim. Ama içinde olurken de şöyle düşündüm. Acaba daha iyi şeyler neler yapabiliriz? İşte FBİAD İş Adamları Ticaret Platformu'nu kurmayı düşündük.
Hı hı.
İnşallah hayırlısıyla onun adımlarını yavaş yavaş, hani bir taraftan o da bizim için yeni bir oluşum olacağı için onun çalışmaları devam ediyor.
Hı hı.
Onunla ilgili
Neler yapacaksınız mesela? Kısaca detay alalım mı sizden biraz? Tiyo verir misiniz bize? <laughs>
şimdi FBİAD Ticaret Platformu iş insanlarından bir araya gelecek bir platform. Neden insanlar FBİAD Ticaret Platformu'na üye olmalı iş insanları? Bir kere biz bunu bilmeliyiz.
Peki Sengül Hanım, iş insanları neden sizin oluşturduğunuz bu platformu tercih etsinler?
Çünkü Türkiye'de çok platform var. Yani hepsinin amaçları belli. Ama bizimki biraz daha farklı olsun istiyorum. Çünkü bünyemizde o kadar çok iş insanı var ki ve bunların hepsi de üst düzey yöneticisi. Yani bunları bir araya getirmek, FBİAD çatısı altında zaten toplanmışlar. Bizim amacımız burada FBİAD içerisinde böyle bir platform kurarak daha çok işlerimizi geliştirmek, birbirimize yardımcı olmak, destek olmak, yatırımlar yapmak, yani sosyal projelerde daha güçlü olmak. Amacımız hani kendimize ait Bir sosyal projenin ismi olmak, yani bir markalaşmak. Zaten FBİAD hani markalaşmış ama biz onu daha da yurt içi, yurt dışını aşmak istiyoruz. Yani varlığımızla, yaptıklarımızla kalıcı olmak istiyoruz. Bunun için de çok disiplinli, çok kuralcı, çok sıkı bir çalışma gerekiyor ve biz bunu yavaş yavaş adımlarını attık.
Peki
İnşallah çok iyi yerlere geliriz.
İnşallah. Ne kadar sürede tamamlamayı düşünüyorsunuz platformunuzu?
Ya aslında Eylül ayında bir açılış düşünüyoruz. Bir lansman yapmayı düşünüyoruz. Ama o lansmana kadar dediğim gibi altyapısını çok iyi hazırlamamız gerekiyor. İnsanlar kendisini ya bu kadar platform var ama ben neden FBİAD'da olmalıyım dediklerinde işte o zaman neden olmak istediklerini anlayacaklar.
Anlayacaklar.
Bizim o hazırlığımızı öyle bir yapmalıyız ki herkesin işte keşke ben de orada olabilseydim. Yani neden şimdiye kadar böyle bir platform olmadı demeli.
Şimdi derneklerin hayatımızda çok önemli yerleri var. Tabii derneklerin, vakıfların, kuruluşların. Ama Fenerbahçe gibi özel isimler diyeyim artık bizim üst kimliklerimiz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir derneğin mesela sizin hayatınızdaki artılarından bahsedelim mi biraz? FBİAD'ın sizin hayatınızdaki artılarından.
Şöyle yani artı demeyelim de Fenerbahçe'de hani artı tabii ki birçok şeyde yani sizlerle tanıştım.
Hı hı.
Yani derneğin bir üyesi olmak, aileden olmak çok güzel bir şey. Onun dışında bana yani olmak istediğim yerdeyim. Yani
Mesela birbirinize ne gibi destekleşmeleriniz oldu şu ana kadar? Üye olduğunuzdan bugüne böyle bahsedelim. Mesela hangi kötü gününüz ya da hangi iyi gününüz omuz omuza geçti?
şöyle omuzumuza sadece bu platform için hazırlığımızda birbirimizi daha iyi tanıdık.
Hı hı.
Onun dışında hani çok evet iş hayatında öyle bir sürecin içerisindeyiz ki zaten ben üye olduktan kısa bir süre sonra pandemi başladı.
İş hayatında yani. Evet.
Yani maalesef inşallah hepimiz hayırlısıyla atlatırız.
İnşallah.
Dünya tekrar yeniden
İnşallah.
mutluluğa, huzura, sağlığa kavuşur.
Özgürlüğe bir kere her şeyden önce
Evet. Ne kadar özgür, yani şöyle düşünüyorum. Yani pandemi ilk önce bize ne öğrettiğine bakarsak
sabır.
yani üzüldüğümüz, kızdığımız ne varsa onlara şu an şükrediyoruz.
Biz
Yani nefret ettiğimiz, İstanbul'da nefret ettiğim her şeyi şimdi şükrederek arıyorum. Diyorum ki keşke trafik olsaydı da, yani ben o trafiğin içerisinde olsaydım, geç kalsaydım ama böyle bir şey yaşamasaydık, özgür olsaydık.
özgür olsaydı. Sabır dedik ya sevgili izleyiciler, biz demin yayına başlamadan evvel Sengül Hanım'la sabırdan bahsediyorduk. Benim bir ikinci adım daha var. Zeynep Çıdam ve Çıdam sabır demek.
İşte ben de bu pandemide ikinci adımın, hani demin dediniz ya bana sabırlı mısındır diye, hakikaten ikinci adımın hakkını verdiğimi düşünüyorum. Sabır kısmında hakikaten benim de temennim bir an evvel o özgür günlerimize geri dönebilmek, özgür, mutlu ve sağlıklı günlerimize geri dönebilmek. Buradan da bir pandemi mesajı vermiş olduk.
Vermiş olalım.
Hatıra kalacak inşallah.
<laughs> İnşallah.
İleriki yıllarda baktığımızda 2020'nin bu sıkıntılı günlerinde Biz Bir Aileyiz programında bir arada işte böyle bir program yapmıştık diyeceğiz ve pandemiyi de burada anmış olacağız.
Maalesef evet.
Bu da bir anı. Peki şimdi sizin FBİAD'ın dışında başka derneklere de üyelikleriniz var.
Evet.
Şimdi ben sizin artık biraz iş kadını tarafınıza geçmek istiyorum. Müsaade var mı?
Tabii. Tabii tabii.
Tamam.
<laughs> Müsaade sizin.
<laughs>
MÜSİAD Avrupa Komitesi'nde üyeyim. Dışişler Macaristan ve Prag. Orada YK'dayım. MÜSİAD'da biz daha çok proje bazlı çalışıyoruz. Hani MÜSİAD'da biliyorsunuz MÜSİAD Müstakil İş Adamları Derneği. 8 yıldır, 10 yıldır pardon, hep 8 yılda takılı kaldım. 10 yıl.
8'den sonra yıllar geçmemiş sizin için demek ki orada.
<laughs> Hepimiz için öyle değil mi kadın olarak? Hani ya hissettiğim yaştayım.
Aynen.
Orada proje bazlı çalışıyoruz. Bir de Ataşehir Birlik platformumuz var.
Hı hı.
Çünkü ben Ataşehir'de ikamet ediyorum. İş yerim de orada. Orada Ataşehir Birlik Platformu daha çok sosyal projeler yapıyoruz. İşte sosyal projelerde neler yapıyoruz? İşte çocuklarımız var. Onlara yardım. İşte Ataşehir'de bir tane kütüphane açma projemiz var. Pandemiden dolayı erteledik. Zaten toplantılarımız ertelendi. Hep online'a, yani online olarak yaptığımız için de çok verimli olmuyor ama yavaş yavaş da dijital çağa ayak uydurmak gerekiyor.
Evet.
<laughs> Ne kadar başarılı oluruz ya da ne kadar uyum sağlarız artık onu zaman gösterecek.
Zorluyor mu dijitalleşme sizi?
Şöyle saati zamanı yani hissetmediğin zaman, dokunmadığın zaman ne kadar verimli olabilirsiniz?
Şahsen beni çok zorluyor mesela da. Evet.
Yani göz göze ne kadar dijitalin arkasında ne kadar o samimiyeti yakalayabiliriz?
Evet.
Bu da çok zor süreç. Ya buna alışmak da kolay değil ki.
Evet. Dijitalleşmeyi bir tek görsel olarak değil de şimdi
Yani telefonla bile konuşurken hissinizi karşı tarafa aktaramıyorsunuz.
onu söyleyeceğim. Mesela bir yere arıyorsunuz. En basitinden hastaneye bile aradığınız zaman operatör çıkıyor. Yani ben operatörle konuşmaktansa işte eskiden alıştığımız gibi bir sekreter hanımla konuşmayı, bir sekreter beyle konuşmayı tercih ederim. Yani bir makine bana artı bir saat onu tuşla, bunu tuşla, şunu tuşla.
O özellikle beni bankalarda çok rahatsız ediyor.
Her yerde.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Evet.
Söylüyorum.
<laughs> Aynen.
Ya sen bu kadar yardımcı olabiliyorsun. Onun gerisi yok işte. <laughs> Bırak da beni bağla.
Bir tek bu değil, hastaneler bile mesela yani acil hani ambulans numarası haricinde hastaneyi arıyorsunuz ve operatör çıkıyor. Bence bu akıl alır gibi değil. Yani hastane orası acil bir durum ve operatörle muhatapsınız.
Yani evet.
Acil için biri. Adam bakalım acili biri tuşlayabilecek durumda mı yani o sırada?
Yani zaten Türkiye buna hazır değil ki. Bir kere altyapısı yok.
Nerede bizim o güzel Şüküfe teyzelerimiz, <laughs> telefonu açan Vahdet amcalarımız diye.
<laughs> Peki, şimdi siz gerçekten çok çalışan, yani alanında çok çalışan ve yoğun iş temposu olan bir iş insanısınız. Artık kadın ya da erkek olarak kategorize etmiyoruz biliyorsunuz. İş insanı olarak geçiyor herkes.
Doğrusu da o zaten.
Hem de aynı zamanda annesiniz de. Şimdi hayat sizin için ekstra zor. İki çocuk ve bu kadar da yoğun bir iş hayatı. Ama tabii ki bugünlere birden gelmediniz. Bunun bir geçmişi var, bir eğitim hayatınız var. Biraz oralardan bahsetmek istiyorum.
Ya aslında ben 11 yaşımdan beri hem çalışıp hem okuyan bir insanım. Çünkü ailede ticarette çok uğraşan bir aile olduğu için hep ticaretin içerisinden geldik. Ama benim hep kafamda şey vardı. Kendi ürettiğim bir şeyi yapabilmek. Yani hep herkes işte çok kitap okumayı çok seviyorum. Çocuklarımla onlara da aynı şeyi aşılıyorum. Yani kendime ait bir şey olsun istiyorum. Yani benim izim, bana ait. Onun için de hep ticaret hayatımda hep üreterek yaşadım. Yani bir şeyleri sadece alıp önüme bakıp da aa bu neymiş demedim.
Ne güzel.
Hep ona ne katabilirim, ne katabilirim, ne katabilirim.
Ticaret kafası işte.
Evet, o işte 2000 yılında şirketimi açarken de işte kendi markalarım olsun istiyordum ve öyle de oldu. Allah bana bunu da nasip etti. Biraz maneviyata da çok aslında oradan da çok besleniyorum.
Hı hı.
Hayatın doğal tarafını çok tercih ediyorum. Bu benim işime de yansıyor, evime de yansıyor. Yaptığım, ürettiğim ürünlere de yansıyor. Mesela şeker pancarı pekmezi Türkiye'de çok bilinmiyordu.
Hı hı.
Sayemde bilindi.
Ne faydası vardır mesela şeker pancarı pekmezinin?
Şeker pancarının bir kere diyeti.
Hı.
Yani ben kendim insülin direnci olan bir insanım. Yani bu çocukluğumdan beri gelen yemeklerden ya da işte gıdalardan falan değil, tamamen genetik olan.
Evet.
Ailemde şeker hastası var. O yüzden ben de insülin direnci hastalığı var. Bunun ileride şeker hastalığına dönmemesi ihtimali yok.
Hı.
Dolayısıyla benim her şeye dikkat etmem gerekiyor. Şeker pancarı da şeker hastalığını önleyenler, yani bu tabii ki doktorlarımız daha çok iyi biliyor ama biz hani biraz anneanneci, babaanneci, işte geçmişten gelen böyle yaşlılarımızın tecrübeleriyle, işte yaptıklarıyla falan daha çok akılda kalanla, hani tabii ki doktorların önerdiğini hiçbir zaman göz ardı etmemek gerekiyor. Ben doğal şeyleri çok sevdiğim için evde de şeker yerine şeker pancarı pekmezi kullanıyorum.
Hı hı.
Her şeyde pekmez, yani işte kek yaparsam pekmezle yapıyorum.
Tat değişikliği yapıyor mu?
Hayır, kesinlikle yapmıyor. Sadece renginde koyuluk yapıyor. O da ayarlarsınız.
Çayınıza, kahvenize yine aynı şekilde.
Çayda, kahvede kesinlikle kullanmıyorum zaten şeker ama çocuklar hani dondurma falan isterlerse çikolata yerine işte pekmezle yapıyorum ya da işte kakao katıyorum falan, gayet de güzel oluyor tadı.
Öyle mi? Ha, ne güzel. Ne mutlu size.
Yani genelde pekmez kullanıyorum.
Ne güzel.
Onun için de şeker pancarı ilk logolu Türkiye'de ben çıkarttım Sabio markasıyla.
Ve bunu ihraç ediyorsunuz galiba, değil mi?
Evet, Fransa'ya gönderiyoruz. Şu anda Fransa'da tanınır olduk. Orada şeker pancarını bayağı bir tanıttık. Türkiye'de bu kadar tanıtamadık ama şu an üretenler var, yapanlar da var ama bizimki tamamen doğal.
Hı hı.
Köylülere yaptırdığımız, hani başında durup onun bir kaynama oranı var. Hepsi onları takip ediyoruz.
O şekilde yapıp sadece Fransa'ya gönderiyoruz. İnşallah daha çok ülkelere göndeririz.
İnşallah.
Markalaşırız. Biz de o yoldayız. Yani Sabio aynı zamanda 2019 Golden Palm ödülü aldı. İhracat markası ödülü aldı. Yani Sabio markasına çok güveniyorum. Sabio da bizim Sarbay'ın <laughs> karışımı bir şey oldu.
Karışımı.
Tamamen o da doğal. İşte onun dışında zeytinyağlarımız çok doğal. Yurt içinde veriyoruz, yurt dışına gönderiyoruz.
Hı hı. Her sektörde varsınız anladığım kadarıyla.
Evet, gıda ve kozmetik üzerine olduğu için yani grup şirketi Sarbay zaten. Hani hem gıdadayız hem kozmetikteyiz.
Şu kozmetikten de bahsedelim mi? Hazır şimdi kadınlarımız da izliyordur eminim. Çok güzel bir şey var. Çok güzel bir şey var.
<laughs> Var ama Türkiye'de maalesef ben de yatırımcı bulamadım.
Anlatacak şimdi.
Yani çünkü maliyetli bir şey olduğu için ama anı kurtaran bir şey diyelim kadınlar için.
Ama çok güzel.
Evet.
Anlatalım mı ne olduğunu?
Tabii ki 90 saniyelik bir ürünümüz var. 90 saniye botoks özelliğine sahip. İşte aceleyle bir yere gidiyorsunuz. Aa, benim yüzüm çok kırışık ya da çok renksiz ya da işte ben ne yapsam da şu an işte pürüzsüz olsam diye düşünmeni fırsat vermeden onu sürüyorsunuz. 90 saniyede aktifleşiyor ve botoks etkisi yaratıyor.
Aktif oluyor. Her yere, yani gözaltı da dahil uygulayabiliyor musunuz?
48 saat. Evet, 48 tamamen doğal. 48, evet.
Gözaltına da yani.
40 <laughs> İnşallah ürettiğimizde numune veririz size.
Ben de istiyorum. <laughs> 48'de dikmedim. <laughs> İnşallah.
48 saat kalıcı. Tabii ki bu geçici olduğu için hani o anlık yani 90 saniyede işte yıkadıktan sonra makyajınız zaten çok az bir şey kalıyor. Yani o bir gerginlik işte bir daha düzgün bir hal alıyor.
48 saat ama yine de devam ediyor.
Öyle yani kurtarıcı bir krem.
Çok güzel.
Sağlıyor 90 saniye patenti bizim.
Patenti sizin.
Türkiye'de tabii ona benzer ürünler var. Satılmıyor da değil ama biz sadece Almanya'ya gönderiyoruz.
Hı hı.
Doğal ürünler satan yerlerde satılıyor. Hani çok bilinirliği yok ama tabii Türkiye'de yatırımcı bulabilirsem yani şu an hani ekstra pandemi döneminde ona tekrar maddi açıdan yatırım yapmak şu an zor görünüyor.
Olmadığı için. Türk yatırımcılar neredesiniz? Biz kadınları kurtaracak bir ürün var ve siz yatırımcılar yoksunuz, öyle mi deyip programla ben de size <laughs> bir destek vermiş olayım.
<laughs> Böylece destek. <laughs> Öyle bir ürünümüz var. Çok da memnunuz. Sadece Almanya'ya gönderiyoruz. Orada işte dağıtımını yapan arkadaşlarımız sağ olsun. O şimdilik öyle devam ediyor.
Oradan bekliyorsunuz.
Onun dışında kuralcıyım. Yani saat 5'ten sonra ben de çok çalışmam. Çocuklarımla vakit geçiriyorum.
Şimdi gelmişken o da herhalde Almanya'dan gelen bir kuralcılık var burada. Çünkü Almanya'da yaşadınız.
Evet, orada da yaşadım.
Kaç sene?
Şimdi şöyle Kaç sene demeyelim de halen gidip geliyorum artık öyle.
Yaşıyorsunuz.
Şu an İngiltere'de bir firma açıyoruz.
Hı hı.
Açtık. İnşallah çocuklarım da orada okuyacak.
İnşallah.
İngiltere vatandaşı olacak.
Hadi bakalım. Ha, komple gidiyorsunuz.
Evet ama tabii firmamız burada devam edecek. Yani İngiltere'de okuyacaklar diye yani Türkiye'mi bırakmak istemiyorum. Yaptıklarımı, her şeyi geride bırakmak istemiyorum. Yani tabii ki burası da devam edecek. Ama İngiltere'de hani ofisimizin olması biraz daha oradaki Londra, oradan işte lojistik kısmını daha iyi yapabilmek adına.
Nerede İngiltere'de? Londra mı? Hayırlısı olsun sizin için. Şimdiden, şimdiden yol açıklığı ve başarılar diliyorum tabii ki size. Peki gelelim şu yurt dışında yaşama kısmına. Ben de uzun yıllar yurt dışında yaşadım. Hatta ben de İngiltere'de, Londra'da okudum üniversiteyi.
Öyle mi?
Evet, kısmen. Ve tabii ki insana hayatta kattığı pek çok şey var yurt dışında yaşamanın. İyi ve kötü. Sadece iyi değil tabii ki.
Şöyle mantığınla yurt dışında çok güzel yaşarsın.
Evet, duygularınla yaşayamazsın.
Ama duygusal tarafınla yaşayamazsın.
Kesinlikle.
Çünkü hepimizde duygusal, Türk insanında zaten duygusallık çok fazla, çok ön planda. Ama mantıkla da Türkiye'de yaşayamazsınız. Çünkü sizin mantığınıza ters gelen burada her şey normalmiş gibi.
Aynen.
Hayır diyorsun. Yani ben onun zorluğunu çok yaşıyorum burada Türkiye'de. Yani insanların arka tarafını göremiyorsunuz. Her işi işte başlangıcında herkes çok hevesle başlıyor. Ama belli bir yere kadar götürüyorsunuz. Oradan sonrası yok.
Aynen.
Bu kadar emek veriyorsunuz. Her şey yarım kalıyor ve bunu
İnsanların birbirine güven anlamında çünkü çok nasıl diyelim? Hani insanlar güven anlamında birbirini çok yaraladılar maalesef. Özellikle ticari kısımlarda ve insanların birbirine güveni kalmadığı zaman o işi yürütmek de haliyle çok zor oldu tabii ki.
ben şöyle düşünüyordum ya, ikinci şans olmalı diyordum. Hani güven tek kullanımlık değildir diyordum. Ama maalesef artık onu demeye başladım gerçekten. Çünkü bir şans bir şans deyince çok zararlarını görüyorsunuz.
Evet.
Hele de iş hayatında, hele de erkeklerin egemenliği hala devam eden bir toplumdayız. Ve ben bu toplumda ne kadar başarılı olabilirim deyip kendime bu soruyu sordum. Yapamam ya diyordum. Her gün kırılma noktası yaşıyordum. Her akşam işte ya yarın bana neler getirecek? Yarın hangi olaylarla karşılaşacağım? Yani nedir bu? Hukuksal olsun, işte yaptığımız iş anlaşmaları olsun. Acaba ne zaman sonuca girecek? Yani o kadar çok kırılma noktası yaşadım ki dostumu, düşmanımı ayırt edemiyordum.
Evet.
Yani kim benim iyiliğimi yapacak? Yani kim benim için iyi bir şey düşünecek? Ya da aynen öyle.
Kim sizi baltalamaya çalışacak?
Bir de biz kadınlar ne kadar birbirimizi tutuyor gibi gözüksek de ben iş hayatında biraz onun şeyini de yaşadım. Çok istiyorsunuz projelerde kadınlar hep ön planda olsun ama bazen darbeyi ondan da yiyebiliyorsun.
Evet.
Ya nasıl olur falan diyordum.
Kesinlikle.
Bunu kendime yediremiyordum ya.
Maalesef ne kadar üzücü ki.
Evet, bu da birazcık eğitim ve özgüven eksikliğiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yetiştirme tarzıyla alakalı. Halbuki kadın kadının elinden daha iyi tutmalı.
Çünkü kadınlar var olursa ülkemizde o kadar iyi yerlere geliriz. Kadın varsa hayat var, kadın varsa eğitim var, kadın varsa savaş yok. Kadın varsa o işin başı, yani başarılı olur. Emek ve kadının değdiği her şey güzelleşir. O yüzden bence kadınlar birbirine sahip çıksın. Yani kadınlar çocuklarını, yani çünkü erkeği de yetiştiren kadın.
Çok güzel bir mesaj. Dünya kadınların üstünde aslında. Dünya kadınların omuzları üstünden yükseliyor.
Yani evet, kadınlar çünkü o erkeği de kızı da yetiştiren bizler değil miyiz? Şimdi ben oğlumla kızımı nasıl farklı yetiştirebilirim ki? Eğitim konusunda, anlatım konusunda, yaşam konusunda ayırt edemem. Dolayısıyla her şey biz kadınların elinde diye düşünüyorum. Bu eşler için de önemli. Yani eşlerine bakış açı, yani şöyle biz yetiştirirsek her şey düzelir. Yani ben çok hani konuşma anlatırken bu kadar iyi değil de yazımda çok iyi anlatırım. Yazı yazmayı çok severim.
Kesiyoruz artık. Yavaş yavaş toparlayacağız programı.
Bitti mi?
Evet.
Çok güzel. <laughs> Gerçekten.
Ben artık kapatıyorum direkt. Zaten bağlarız. Çok teşekkür ediyorum Sengül Hanım.
Bitti mi?
Şimdi ben bağlayacağım.
Ay çok güzel.
Dur dur gitme.
Hadi bitir gidiyoruz.
Kapatacağız programı.
Çok çok büyük bir şey oldu.
<laughs> Dur. Şimdi ben teşekkür edeceğim size. Atın tekrar bacak bacak. Daha bitmedi. Sadece cümleyi kestim çünkü cümleyi toparlayamadığınızı fark ettim.
Evet. Ne anlatıyorum?
Hiçbir şey anlatmanıza gerek yok. Ben şimdi kapanışa geçtim. Abi bu örümcekler bugün beni...
Çok sevdiler. Biliyorlar kimi koyacağını.
Allah Allah. Ya da ben çok eskidim örümcek bağlamışım bilmiyorum. <laughs> Peki, ay. Sengül Hanım çok teşekkür ederim. Bugün Biz Bir Aileyiz'in ilk konuğu olduğunuz için. Bu tatlı sohbet için çok teşekkür ediyorum. Size bir hemcinsiniz olarak bütün iş hayatınız boyunca başarılar diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. En azından sizin gibi çok samimi, çok şeker, hem cinsimle böyle bir program yapmak çok heyecanlıydım ve inşallah güzel olmuştur.
Çok teşekkür ederim. Karşılıklı. Gayet güzel oldu ve bence ekran ışığınız çok yüksek. Bunu da söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de size çok teşekkür ediyorum ve tabii ki sizlere teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Bugün bizi yalnız bırakmadığınız için. Önümüzdeki günlerde Biz Bir Aileyiz de yeni konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.